Böyle iyi miyiz Ferit? Evet, e, il temsilcimiz e, Umut Garipler yanımda. Sayın Başkanım, hayırlı uğurlu olsun. iki bin yirmi beş yirmi altı Süper Amatör Küme kuralları bugün çekildi. Neler söylersiniz?
Bütün takımlarımıza hayırlı olsun diyorum. İnşallah kazasız, belasız, sakatlıksız bir sezon geçirirler. Güzel bir kura çekimi oldu. Herkesin istediği, zaten oylamaya sunduk. İki çeşit bir kura hazırlamıştık. Bütün takımlarımızın istediği oldu. Bursa kazansın, Bursa'mıza hayırlı olsun diyorum.
Evet, çok sağ olun başkanım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Evet, sağ olun Umut Garipler Başkanıma, il temsilcimize teşekkür ediyorum. Futbol il temsilcimiz. Evet, kapanışı da Çetin Başkanımla yapalım. Ç- Çetin Başkanım. Evet, böyle iyi mi Ferit? Evet. Kurallar çekildi sevgili spor severler. Evet başkanım, kapanışı da sizinle yapalım. Evet, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. iki bin yirmi beş yirmi altı Süper Amatör Küme kuralları çekildi başkanım.
Bütün kulüplerimiz için, şehrimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Ee, dediğim gibi e, açılışta da konuştuk. Aslında daha hayırlı olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi çok canı yanan takım olacak. Ee, gruplar çok dengeli olmadı bence. Ha çok o, o kötü de değil ama çok iyi de olmadı.
Evet, evet. Bir iki grup sanki birazcık.
Ee, yani üstteki takımlarla alttaki takımları e, ilk sunduğumuz seçenekte e, ayarlama şansımız daha denge olacaktı yani.
Evet.
Şimdi bakıyorsun e, yine yani kafaya oynayabilecek takımlar ayrı ayrı gruplara düştüler yine birer ikişer kişi ama e, bunun yanı sıra alttaki küme düşmemeye oynayan takımları da dengelemek lazım. E, o anlamda atıyorum yüzde elli şansı olan küme düşüp düşmeme başlarken lige belli olmaz. yüzde elli ellidir şans ama şimdi yüzde doksana çıktı küme düşme şansı bazı kulüplerimizin.
Evet, evet.
E, bu da keyfi, zevki, aynı zamanda da kaliteyi düşürecektir diye düşünüyorum ben. Ama yine güzel bir kura oldu. Biz sunduk. Takımlarımız bunu istediler. Takımlarımızdan ne istediyse onu yapmaya gayret gösterdik. İnşallah herkes mutlu ayrılmıştır.
Evet başkanım. Ee, ilk ikiler playoff'a çıkıyor. sekiz takım playoff'ta mücadele edecek.
Evet.
Bu bir planlamanız vardı başkanım. Elitle ilgili.
Elit Lig'le alakalı değil mi?
Onunla ilgili
Şimdi T F F'nin son aldığı kararda biliyorsunuz grupları birleştirdiler altyapılarda falan. Ee, benim yine hala öyle bir, zaten kulüplerde paylaştım daha önce bunu. Burada paylaşmadım. Ne olacağını bilemediğim için paylaşmadım ama benim ısrarla istediğim şey elit süperi kurabilmek.
elit süper.
Çünkü e, güç daha doğru ayrılacaktır diye düşünüyorum. Parası olan, gücü olan, e, işte Bal Ligi'ni ya da bir onun üstünü kaldırabilecek kulüplerimiz çıksın yukarıda birbirleriyle kozlarını paylaşsın. En azından diğer takımlar da oraya futbolcu hazırlasın.
E, derdim bu. Ama elit lig e, olmalı bence kalitenin artması için.
Ama şu anda bir belirsizlik var sanırım.
Belirsizlik var.
Yani federasyonla ilgili.
Onunla alakalı da emin bir şekilde konuşamıyorum.
Evet.
Sezon başındaki konuştuğum gibi konuşamıyorum. T F F'nin nasıl bir karar vereceği, çok amatör kurulun daha doğrusu nasıl bir karar vereceğini bilemiyorum hala.
Ama öyle bir talebi sunduk biz Bursa olarak değil mi?
Tabii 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 aynen sundum, danıştım, olabilir dediler ama olabilir dedikten sonra e, biliyorsunuz gruplar birleşti, belki buna sıcak bakılmamayabilir bundan sonra.
Amatör kurula. Evet.
O, o anlamda iyice emin olduktan sonra kulüplerimize zaten bunu bildireceğiz.
Evet başkanım. Ee, teşekkür ediyorum başkanım. Hayırlı uğurlu olsun Bursa'mıza.
Ben teşekkür ederim. İnşallah Bursa'mıza hayırlı olur. Buradan e, çıkacak, playoff'tan çıkacak takımlarımız inşallah bizi iyi yerlerde güzel bir şekilde temsil ederler. Tek derdimiz bu.
Evet başkanım.
Şehrimiz yani Bursa.
Evet. Çok sağ olun başkanım.
Ben size alın, görüşmek üzere.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Evet. Çetin Yıldız Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı. Evet sevgili spor severler. E, Merinos Gökpark'tan Bursa Süper Amatör Küme kura çekimini canlı ekranlara getirdik. Bursa Amatör'ün Sesi ve Sanat T V farkıyla.